Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan inşallah su kuyusu projemize bağışlanmış olan Ümmü ve Bekir Yıldırım isimli kuyunun açılışını yapacağız. Kuyumuza adını veren Ümmü Hanımefendi ve Bekir Beyefendi Hakk'ın rahmetine kavuşmuşlar. Allah Subhanahu ve Teala merhum ve merhumeye gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bağışçılarına onların adına bu güzel hayrı işledikleri için canı gönülden teşekkür ederiz. Kıymetli katkıları ile hem rahmetlilerin hayrına yardımlarda bulundular hem de buradaki mazlumları sevindirdiler. Vakfedilen bu kuyu yaklaşık 160 kardeşimizin yaşadığı Moheshkhali isimli Bangladeş köyünde yapılmıştır. Temiz suya erişimleri oldukça kısıtlı olan Bangladeşli kardeşlerimiz için bu su kuyusunun açılması Allah'ın izni ile yeni bir yaşamın kapılarını aralayacak ve onların hayatlarını bir nebze olsun kolaylaştıracaktır. Yüce Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu su kuyusundan hasıl olacak sevabı hem bağışçımıza hem de geçmişlerinin ruhuna yazsın. Bağışçımızın ve sevdiklerinin cennetine vesile olsun. İnşallah bu kuyunun yapılmasına ismiyle vesile olan Ümmü ve Bekir Yıldırım ile bağışçımızı cennete Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i komşu eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات. اللهم ارحم أمه وبكير برحمتك الواسعة. اللهم اغفر لهما، اللهم اغفر لهما، اللهم ابن لهما بيوتا في الجنة، اللهم ابن لهما بيوتا في الجنة وأدخلهما في أعلى مقام الجنة. اللهم ارحم أولادهما، اللهم ارحم آباءهما في الدنيا والآخرة. اللهم ارحمهم برحمتك الواسعة. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.